Ticari vizeyle, seyahat vizesiyle e, plansız, programsız gelen hacılarımız vardı. Hani hatırlarsınız, üç aylık hac vardı ya daha önce. üç aylık gidenler vardı. Ramazan'da gidiyordu, kurbanda dönüyordu e, vatandaşlarımız. Onun gibi öncesinden gidip de orada kamufle olan, orada belki otelde bekleyen, hac zamanını, Arafat zamanını bekleyen, o zaman geldiğinde de Arafat'a gitmek için e, çalışan insanlar geçen sene çok fazlaydı. Bu sene biz onları şikayet ettik hocam. Şikayetçi olduk. Dedik ki bu bizim organizasyonumuzu baltalıyor. Bizim hizmetlerimizi etkiliyor. Yıllarca efendim kuraya girmek için kaydolmuş hacılarımız var. Devletine güven hissetmiş, bel bağlamış, haçta Kur'an'ı, kurada haccın çıkmasını bekleyen ve kurada haccı çıkmış on iki sene, on üç sene, on dört sene bekleyen vatandaşlarımız varken onlar hiç beklemeksizin parayı vererek ticari vizeyle gelip de onların haklarını gasp etmesine biz razı değiliz. Siz de lütfen önleminizi alın diye Hac Bakanlığı'nı, devlet yetkililerine söyledik. Onlar da dediler ki tamam, biz bu sene onun önlemini alacağız. Cidde'den efendim o Zilhicce'nin, Zilkade'nin son aylarında onların girmesine, yani ticari vizeyle ya da başka vizeyle hac vizesi dışında onların girişine izin vermeyeceğiz dediler. Biz ee, bu anlamda efendim bunu önemsiyoruz. Bu sene çok zor olacak. Size gelenlere, bize gelenlere biz söylüyoruz. İşte efendim şu şirket şu şekilde götürebiliyor hocam, gitsek nasıl olur? Ben zinhar gitmeyin diyorum. Perişan olursunuz. Arafat'a nasıl çıkacaksın? Arafat'ta nerede kalacaksın? Sen hacca gittin, ibadet, ibadet mi yapacaksın? Yoksa orada rezil mi olacaksın yani? Yaşlı başlı adam. Hocam e, buna izin verilmesine biz razı değiliz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, e, hac ziyaretleri konusunda Diyanet Mekke'de Türk vatandaşlarını Suudi Arabistan mercilerine şikayet ediyor iddialarını yalanladı. Bakalım detaylara.
Arabistan Devleti geçen yıl e, bunun çok sıkıntısını yaşadı. iki bin yirmi üç haccının hemen ardından çeşitli ülkelere yazılar göndermeye başladı. Yazılar şu idi: hac vizesi dışında hiç kimsenin hac günlerinde, yani hacdan on beş gün önce ve hacdan on beş gün sonrayı içerisine alan, bir ayı içerisine alan e, günlerde Mekke'de bulunması yasaktır başlığı altında e, yazılar gönderdi. Bu vatandaşlarımızı getiren e, bazı şahıslar, bazı belki şirketler oldu. Yetkisiz e, hac vizesi almadan ticari vizeyle ya da seyahat vizesiyle bu e, Bizim işimiz sadece duyurmak idi. Onun ötesinde bir yetkimiz de yok. Biz Suudi Arabistan ayağında hiçbir şey yapmadık. Bir tane bile vatandaşımızı, hani diyorlar ya, Diyanet e, Mekke'de e, hac vizesiz gidenleri şikayet etti diyorlar ya, külliyen ne diyeyim, yanlış diyeyim en basit ifadesiyle. Külliyen yanlış, gerçek dışı.